Doğalgaz bağlanmadan önceki kesin ve en güzel petek temizliği yapacağız. Bu evde daha önce merkez sistem vardı. Bak şuradan iptal edilmiş. üç, iki, bir bırakıyorum. Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlere çok özel bir video çekeceğiz. Merkezi ısıtma sisteminden kombi sistemine geçen evler veya da iş yerleri için ilk petek temizliği nasıl yapabilirsiniz? Onu göstermeye çalışacağım. E, malum eğer kömürlüyse, kazan dairesi falan varsa içi acayip pislik doludur. Yani merkez sistemde siz ne kadar e, peteklerinizi temizlerseniz e, binadaki bütün dairelerin suyu bütün evleri gezdiği için ancak tıkanan petekleri temizleyebilirsiniz. Onun dışında bir çözümü yok. Kendi evinizde kombi kullanıyorsanız bu kombiyi başlatmadan önce, çalıştırmadan önce peteklerinizi bir güzel temizlemeniz lazım. Çünkü içinde bayağı kir var. Kombimiz devre dışıdır. Bu şekilde petek temizliği yapacağız. Detaylı bir şekilde size anlatmaya çalışacağım. Evet arkadaşlar, bakın şu anda gerçek bir petek temizliği yapacağız. Şaka değil. Bakın saatimiz yok. Henüz doğalgaz bağlanmamış. Doğalgaz bağlanmadan önceki kesin ve en güzel petek temizliği yapacağız. Burada banyomuzda normal petek var. Havlu banyo yok. Biz bundan yapacağız. Bu bir banyo peteğidir. Öncelikle böyle bir çamaşır makinesi veya da bulaşık makinesi hortumu varsa, temiz su hortumu, böyle bir tane buluyoruz. Hatta iki tane varsa daha iyi olur. Birisini girişe takarsınız, birisini çıkışa. En azından etraf çok kirlenmez. Sistemimizde su varsa şu iki vanayı kapatıyoruz arkadaşlar. Çünkü su gelip buraları mahvetmesin. Hatta kombide basınçlı su varsa onu da devre dışı bırakıyoruz. Şöyle boru anahtarımızı alıyoruz. Bakın bu boru anahtarı bilmeyenler için. Şöyle atıyoruz boruya. Çeviriyoruz. Evet, bunu açtık arkadaşlar. Bakın şu sıcak su. Bu peteğe giren sıcak sudur. Hortumumuzun iki başlığı var. Birisi böyle L şeklinde, birisi böyle düz. Bu L olanı buraya takıyoruz. Bunu takarsak burada çok zorlanırız. Onun için bunu takıyoruz. Daha pratik ve daha kolay oluyor. Şöyle yana veriyoruz. İçinde conta olmasına da dikkat edin. Etrafa su sızdırmasın. Şöyle takıyoruz. Bakın bunu elle bile sıkabiliriz. Son derece basittir arkadaşlar. Evet, peteğin üstüne hortumu bağladık. Alt kısmına gelelim. Evet, burayı da açıyoruz arkadaşlar bu şekilde. Buradan su çıkışı yapacağız. Şöyle. Orada biraz su varmış. Bu peteğin içindeki sudur arkadaşlar. Şu an dökülüyor.
Evet. Şu an bu peteğin içindeki sudur. Bu suyu da boşaltıyoruz. Evet, şimdi vanalarımızı açıyoruz. Bu peteklerin içinde de su yok. Çünkü bağlantısı kesik olduğu için su gelmez. Daha sonra hortumumuzun diğer ucunu alıyoruz. Bakın bu hortumumuzun diğer ucu. Nereye getiriyoruz? Gel bakalım. Evet, bakın bu çamaşır makinesine gidiyor. Çamaşır makinesinin musluğudur. Bunu bu şekilde yapıyoruz. Bunu normal bataryaya da takabilirsiniz. Size en yakın neresiyse oradan kullanabilirsiniz. Bu çamaşır makinesinin hortumudur. Haricen biz bir hortum daha getirdik. Temizlik yapacağız. Şu başlığı da buraya takıyoruz. İçinde gene conta olmasına dikkat edin arkadaşlar. Elle sıkabiliyoruz. Evet, şimdi bir deneme yapalım. Bakalım su geliyor mu? Suyu verdim. Buradan su atması lazım. Verdim suyu. Şu anda bütün peteklere su doluyor arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bakın su gelmeye başladı. Görüyorsunuz şu an hiçbir şey yapmadım bakın. Suyu oradan verdik. Buradan dışarı çıktı. Evet, şimdi bunu kapatalım. Detaylarına geçeceğiz. Bu evde daha önce merkez sistem vardı. Bak şuradan iptal edilmiş. Kombiye verilmiş. Kapalı sistem yapılmış. Şimdi burada ne yapacağız arkadaşlar? Burada iki seçeneğimiz var. Ya alttan ya üstten. Öncelikle hepsinin açık olduğuna emin oluyoruz. Şunu da açıyoruz. Öncelikle hepsini kapatıyoruz. Şu şekilde. Önce banyonun peteğini bulmamız lazım. Hangisidir? Çünkü o kapalı olursa temizlik yapamayız. Evet, şimdi banyoya giden peteği bulmamız lazım. Musluğumuzu açık. Buradan açıyorum. Hangisinden su gelirse o banyonun peteğine giden hortumdur. Açtım. Gelmedi. Bu değil. Tekrar kapatıyoruz. İkincisini açtım. Bu da değil. Tekrar kapatıyoruz. Üçüncüsünü açtım. Bu da değil. Tekrar kapatıyoruz. Bu da değil. Evet. Su sesi geldi arkadaşlar. Şimdi bizim banyonun peteği budur. Bunun sürekli açık olması lazım.
Diğerlerinin kapalı olacak. Sırasıyla temizlik yaptıktan sonra açıp kapatacağız. Açıp kapatacağız. Bu şekilde temizlik yapacağız. Mesela şu açık kalacak. Şu peteği temizlemek istiyorum. Burası komple açıktır. Burayı böyle açıyorum. Temizledikten sonra kapatıyorum. Sonra diğerine geçiyorum. Su berrak aktıktan sonra birinci peteğe su berrak aktıktan sonra bunu kapatıyorum. İkinci peteği açıyorum. Onu da temizliyorum. Üçüncü peteğe bu şekilde gidiyoruz. Evet, şimdi temizlik yapacağımız peteği açıyoruz ve suyun nasıl aktığını görüyoruz. Geliyor. Şimdi dördüncü peteği açıyoruz. Evet, şimdi beşinci peteği açıyoruz. Son peteğimizdir. Beşinci petek geliyor. Evet, bakın. Kiri görüyorsunuz. Resmen çamur akıyor. Evet, şimdi peteklerimiz bitti. Hepsini açıyoruz. Hepsi açık, temiz akıyorsa olay bitmiştir. Hepsini açıyoruz. Su iyice coştu. Evet arkadaşlar, bütün peteklerimizi temizledik. Suyumuz berrak akıyor. Şimdi bu peteğin temizliğini yapamadık. Şimdi bunu yapacağız. Önce ne yapıyoruz? Bu bağlantıları ayarlıyoruz. Buradaki vanayı kapatıyorum. Suyu kesiyorum. Evet. Şurayı da kapatıyorum. Evet. Şu ikisini kapattık. Suyumuzu kestik. Şimdi burayı da kapatıyoruz. Evet. Şimdi bu petek için bağlantıları ayarlayacağız. Bunu da temizleyeceğiz. Evet. Şimdi bu petek için bağlantımızı yaptık. Hortumu yukarıdan alıp aşağıya bağladık. Yukarıdaki bağlantımızı da yaptık. Şimdi bu peteği temizleyeceğiz. Şimdi burası hazır. Musluğu açıyorum. Su gelecek.
Evet, bu vanaları da açıyoruz. Bunu da açtım. Şimdi bunu da açıyorum. Su yukarıdan gelip aşağıdan akacak. Evet, bakın. Su gelmeye başladı. Son peteğimizi de temizliyoruz. Bu şekilde. Evet, şimdi bu peteği basınç yaptıralım. Bakın kir pis varsa gelsin. Şöyle kapatıyorum. Şu an peteğin içi su doluyor. Evet, üç, iki, bir bırakıyorum. Evet, bu şekilde. Evet, bakın çamur akıtıyor. Bütün sistemi topladık, temizliğimizi yaptık. En son şu kirlenen ortalığı da bir temizliyorum. Az bu suyla temizlik yaptık arkadaşlar. Evet, şimdi bununla ortamı bir temizleyelim. Bu şekilde. Evet, kirleri şöyle kirleri görüyorsunuz. Bakın. Evet arkadaşlar, daha sonra peteklerimizin havasını alıyoruz. Ondan sonra güle güle kullanmaya başlıyoruz. Umarım beğendiniz arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı, beğenip paylaşmayı, yorum atmayı unutmayın. İyi günler, kolay gelsin diyorum. Bay bay.